Baba. Biz namaza kaçar. Basıyor bu adam.
Adamın amına koyarız adamı.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Yavaş ol, boş yapma.
Hoş değil ya, çok iyi.
Şimdi namaza gidiyoruz. Namazdan sonra Akhisar gezeceğiz. Akhisar'ın içini gezeceğiz.
Akhisar Spor Müzesi gezeceğiz.
Akhisar Stadyumu. Böyle güzel bir vlog çekelim ya. Hayalim de bu arada böyle bir vlog.
Zamanı geldi. Harbi zamanı geldi artık.
Değil mi?
Akhisar'da seksi kızlar bu adamı bekliyor. Kendini çek. Ver bana. Ha tamam.
Böyle bir şey.
O da olur.
Burada. Şimdi halı sahaya gideceğiz. Orta sahayım ben.
Sen bizi çekiyor.
Evet, ben yolu çekiyor. Ben gidiyoruz.
Aa, çek baba.
Şu an şey gibi. Ne denir ona? Kafanda kamera varmış. Ha, oyun gibi, anladın mı?
Oo şey GoPro gibi, GoPro gibi.
Aynen, GoPro şu an.
Ananı avradını. Kaza olursa çekeriz şimdi. Dur bekle, bir kaza yapalım.
Biz yapmayalım da yine amına.
Biz yapalım. Dur.
Allah.
Bir de bizi çek. Bize çevir. Şarjı çok şöyle bize ha.
Yok, ölürüz ölürüz.
Lan yok, ben bakmıyorum, sen çevir. Ben bir şey yapmıyorum ki.
Yok yok, bir dakika.
Sakin ol sen. Oo ne diyorsun ya sen? Bunlar vlog yapacağız ha. Memlekette de bu şarjla benden iyi süren yok ya. Düşmeden öğrenemezsin.
Neymiş ya?
Sen harbi manyak bir şeysin ya. Oğlum baksana kombine. Allah Allah, bu çocuk ne, hayırdır ya bu çocuk?
Zaten yok.
Bu da değil. <laughs> İyidir birader. GT iyi, güzel yani bak. Şunu bir kes. Bu ne?
Oğlum sen arka kol harbi bu ne? Kanguru gibi duruyorsun oğlum. Tutsana şu burası.
<laughs> Şöyle mi, nasıl yapacağım?
Hayır hayır.
Sonra gidip ona göre dedektörle gezeceksin. Yoksa amına koyayım alabildiğine gez buraları. Her yerde öter anasını sikeyim var ya.
En seksi kısmı çekmedi amına koyayım.
Orası seksi değil de abarttın ama. Güle güle. Gülme.
Ya rezil herif ya. Ağzıma sürdüm bir de ya.
Baba mekanımız böyle çok güzel bir yer harbi.
Ama koy olarak güzel. Böyle harbi bak cepte kalmış bir yer yani.
Tabii canım, manyak mısın? Gerçekten çok hoş.
Neresi burası? Hatırlıyor musun adını?
Çeşme.
Ya hayır ama Zeytineli.
Zeytineli.
Tabii. Gideceğiz. Yoldayız. Yakında Çeşme'deyiz.
Bugün Zeytineli'ndeyiz. Akşam Çeşme, yarın Bodrum.
Buraya bir girip çıkacağız.
Ama
Ondan sonra yolculuğumuza devam edeceğiz. Bugün iki tane koy.
vlog işi çok zormuş ya.
İki tane koy göreceğiz bugün.
Abi 2 saat bunu tutup bir de ekstra konuşma şeyi çabası içindesin ya, doğal gibi hissettirmiyor abi.
Yok ya, iyidir iyidir. Hiçbir şey yok.
İyi mi?
Çok güzel, çok güzel.
Arabaya gidiyorum. O gözler. İlerle sen ilerle.
İlerle sen niye öyle?
Tabii yeter.
İzmir sokak lezzetleri yapacağız ve yıllar sonra, 6 yıl sonra ilk kez video çekiyoruz. Oha, o kadar oldu mu lan, olmuştur.
Ya dondurma oyunu bayağı oldu yani. Ondan
Vlog işini abarttık.
Ondan sonra video çektim mi bilmiyorum. Yani sen de.
Yok ya, çekmemiştim. Hayır, bizim en son çektiğimiz vlog Florya Orman'da koştuğumuz vlog.
Ne koştun Gökay'la mı?
Ben çekiyordum. Aynen.
Ha, ama o atılmadı ki YouTube'a.
Evet.
YouTube'a atılanlardan bahsediyorum.
O zaman harbi çok küçüğüz.
Şimdi boyoz yemeye gidiyoruz. Boyoz'a böyle sinematik şeyler çekeyim mi?
Oo. <laughs> Hatay sandık
Hadi hadi oraya gideceğim. Aga. Hi.
Yapma abi, yapma abi. Taciz etme insanları.
Ona demedim ya. Baba bak.
Halledeceğim, sakin kal.
Hı. Şimdi yerken çekmeyi unuttum. İlk ısırığı aldım zaten çok anlamadım. Biraz bir tane daha ısıracağım. Domates var.
Güzel mi?
Bayağı iyiymiş lan. Börek gibi yani.
Hı hı. Lezzetliymiş bari.
Puanlayalım mı?
Hı?
Puanlama yapalım mı her şeyi? <laughs>
Kaç yüz? 5 üzerinden yapalım.
10 üzerinden yapalım.
Tamam mı?
5 ne amına koyayım?
Üzerinden 8 ya.
7 diyorum ben. Niye diye sor.
Niye?
Çok dökülüyor. Yemesi çok mazeretli. Bir de
10'la 3 puan mı kırdın onu?
Çok çok fazla şey söylüyor. Bir de normal yani börek yani bu. Çok insanlar abartmış yani.
Tamam, ona göre değerlendirmiyor mu işte?
Ha, börekler sıralamasını o zaman 8, ben de 8 veriyorum.
Ama ona göre değerlendiriyorum.
Yok. Allah'ın belası.
Çok iğrenç bir görüntü.
Çok zor lan. Çok iyiydi. Acayip bir şeydi.
Harbi mi diyorsun?
Lotusu hissettim şimdi.
<laughs> İçinde. Ben de
Harbi çok iyi, niye bakayım? Yerse.
Ben de.
Ben de aynısını yapayım sana.
Senin patlattığın yerden yiyelim.
Oo. Biraz bak tadına.
Oğlum çok yoğun.
Aynen.
Ama güzel. Tamam, şimdi neredeyiz? Hisarönü Tantuni'deyiz.
Hisarönü tantuni'deyiz. İlk kez et tantuni yiyeceğim. Zaten bir kere yemiştim. Onu da Ali Güler'le yemiştim. Güzeldi, tavuk güzeldi ama bunu
Dur dur. Önce bir tantuniyi yakın çekelim. Şey yapma. Okşama tantuniyi, sakin ol.
Hazır mıyız?
Evet.
Tavsiye yakın gel. Bunları bacını Ha. Acıymış dedin sandım ama.
Sana söyledim.
Okey, sıkıntı yok.
Güzel.
Güzel mi? Beğendin mi? Bu kadar mı? Açıklasana. İç mi biliyor orospu çocuğu? <laughs> Ne açıklasana bana, açıklasana.
Ha? Agalar buraya gelin, bunun eti var ya, kayış gibi ağzımda.
Harbi mi diyorsun?
Hı hı.
Kötü bir şey değil mi ama bu amına?
<laughs> Yeter.
<laughs> Siktir.
Çıkamıyorum önce.
Tamam bir dakika. Kumrucu Apo'ya geldik. Kumrumuzu bir gösterelim. Evet, daha çok bağır ama <laughs> böyle.
Maşallah maşallah.
Aynen öyle, maşallah de.
Adam üstümüze bastırıyor, video çekiyor.
Fark et, fark et.
Tamam artık.
Tadına bakmayacak mısın?
He, bakalım mı? Tamam.
Bakmayalım. Utandın mı sen?
Şey gibi bizi, yok bizi YouTuber sanmasın. <laughs> Bedava veriyormuş değil mi?
Ya sansın oğlum. Ayıp bir şey mi?
Şey gibi.
Ayıp.
Neydi o çocuğun ismi?
Verdim parasını artık, çok geç.
Bedava yiyor ya. <laughs> Ben ünlüyüm şey yapın diye.
Neydi ya? O adam adını unuttum adamı.
O herif. Bak içine. Böyle bir şey. Ya çok sıradan bir şey yani.
Acı koydurmadım.
Acı mı koydu?
Koydurmadım.
Eyvallah.
Ama çıtır çıtır bir ses geldi. Çıtır sesi duydum. Kaşarı özel. Kars kaşarı var içinde. Oo, Kars kaşarının tadına bak. İşte bu.
Eskimiş kaşar tadı var.
Değil mi? Güzel güzel.
Bekle biraz. 8 veririm buna ya. Bayağı güzelmiş bu.
8. Bir de fiyatı 130 lira.
Var mı? Ama çok küçük yani.
Aynen.
Şu kadar bir şey. Şu kadar dedim yani.
İyi iyi.
Güzel, bunu beğendim. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Apo.
Apo abi.
Kumrucu Apo'ya teşekkür ediyoruz.
Şu an çok otantik bir yerdeyiz. Kendimi bildim bileli buraya gelmek istedim. Hayatımı hocamını adadım kendimi. Neler yapıyorum bilmiyorum. Bugün burada soda içiyoruz. Yanımda Buğra Oğuz ve Can Selam'la birlikte mükemmel işler yapacağız. Hadi bakalım yemek yiyelim be.
İşte bu ya. Sodamızı içmeye geldik. Mekan inanılmaz otantik mekan. Mekanı göster.
Mekan ciciş. Mekan ciciş abi.
Ciciş mekan.
Turistik. Turistik abi.
Oh, çılgın açılar geldi. <laughs> Taciz var, taciz var. Hiç hoş değil, hiç hoş değil.
İçerken iç bakayım be, dur.
Sodamı içişimi gör.
Aynen.
Güzel çekiyor musun? Çekiyor musun? Oo.
<laughs> Gel gel gitme.
<laughs> Çok iyi. İçtiğim en iyi soda. <laughs> Az aşağıdan dök ama. Zaten çok yavaş dök. Yakın çekim alayım mı?
İçeri gitti mi?
Evet ya, amına koyayım seni.
Abi seri mi bitmiyor? Seri mi?
Yeter yeter.
Yeni mekandayız. Böyle bir mekan. Mekan ciciş.
Mekancı iş.
Yayık ayran.
Edit yapamadım.
Of.
Tamam yeter artık.
Oğlum. Ananı niye çekilmedi bu video?
Elim titriyor.
Sen niye ileri geri sallanıp duruyorsun?
Aa.
Of bak şöyle şu masajımı çek bak.
O.
Adamı iyi süreceksin yani.
Of.
Erkeğine iyi bakacaksın. Erkeğine iyi bakmak önemli.
Ki seni beslesin.
Heh. <laughs> Ki seni beslesin.
Doyursun. Aa dur. Aa lan dur dur.
Ki sana iyi davransın.
Aa. Tamam yeter yeter tamam şımarma. Yaptım.
Nasıl? Ne diyor? Oradan değil ama. Yo yo gel sen gel.
Yeah bro. Nasıl değildir sahipli bunlar amına?
Nasıl ama yabani dana bunlar.
Yabani oğlum, dana burada duruyordur işte ama.
Yolda dana var. Susmana gerek yok amına koyayım.
Ne çok önemli. Hayda.
<laughs> Acı çekti.
Babayı çek babayı. Baba burada. Baba burada ne oğlum sakin.
Ananı sikim başım dönüyor lan.
Baba burada. Oğlum harbi çok güzel gözüküyor aşağısı ya. Oğlum çok güzel gözüküyor lan.
<laughs> Yapamıyorum dur.
Vallahi. Ne yapamıyorsun?
Şey var ya çünkü küçük konuşmayan adam. Dur bekle.
Can seni çok seviyorum. Başkan görüşürüz, Allah'a emanet.
Yes yes yes. Yes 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 yes.
<laughs> Yeter.
YouTuber gibi ama.
Video çekiyorum.
Bot dışında bir şey var yok mu ya?
Hı?
Göremedim ya. Çöplük yani resmen.
Oğlum harbi millet bir şeyler yapmış.
Yarısı.
Çıkar bakıyorum sıkıntı.
Gel gidelim artık ya. Anne ne oldu buna, ne olmuş be?
O etraf çeksene videoya.
Harabe. Çektim. Şuna bak, çöplük.
Oo bak dediği uyku tulumu bu. Harbi kaliteli ama uyku tulumları ha.
İlerliyorum.
Sen ilerle gel. Geleceğim ben.
Video çekiyorum bu arada.
Video çekebilirsin benim şeyimi.
Çektim.
Cabi.
<laughs> Az önce çektim.
Çantalara falan bak, çok kaliteli.
Oğlum çok
Alacak mı?
Ben bunu aynen.
Ya nereye alayım ya?
Ne yapıyorsun?
Çok güzel ya.
Neydi o? Makarnamızı çalmasınlar.
Aa, nereye bıraktınız onu?
Lan makarnayı almadınız mı harbiden?
Nereye bıraktınız? Benim haberim yok.
Başlangıç evde.
Koşarak gidiyor makarnaya bakmaya. Ay.
Makarna duruyor.
İyi, o kadar çapulcu değillermiş.
Oraya bakmamışlardır belki.
Oğlum buradan geliyorlar kız. Nasıl bakmıyorlar? Çok yoruldum ya.
Ayakkabıları göster. Senin ayakkabı fena. Şu yandakini göster.
Ben İstanbul'a geldim. Videonun çıkışını yapmamışız. Böyle minik bir konuşma yapıyorum. İzmir'de Buğra Oğuz beni gerçekten doyurdu. Ona yürekten, yüreğim burada. Yürekten teşekkür ediyorum. Onu öpüyorum. Herkese teşekkür ediyorum.